Ya ama şeye bak, kameraya bak. Bak, o tarafa bak. Kılıç çek ha.
Dün akşam geç vakit itibariyle UEFA'dan bir mektup aldım. Daha doğrusu kulüp olarak bir mektup aldık. Mektup aynen şunu söylüyor. Söz konusu tabloyu yansıtmış, başlık olarak koymuş. Kulübümüzle yaptıkları mütabakat çerçevesinde bu tablonun kabul edilemez bir tablo olduğunu söylüyor. UEFA'nın bize söylediği bu izlenen 3 dönem rakamları çerçevesinde Galatasaray Spor Kulübü'nün 2016'nın sonuna kadar bu tabloyu düzeltmesi mümkün değil dedi. Çünkü biz onlara ilk yarı itibariyle gönderdiğimiz raporlarda Galatasaray'ın ilk yarıda yaptığı harcamalar itibariyle zararının yıllık itibariyle, yani bir projeksiyon yaptığınız zaman 30 milyon euro olduğunu gönderdik, söyledik onlara. Biz bu ilk yarı rakamları çerçevesinde tatmin değiliz. Bizim için yeterli değil. Biz bunu daha iyi seviyeye çekmek üzere çalışmalarımız devam ediyor diye anlattık. Galatasaray Spor Kulübü'nün iyileştirme çabalarına rağmen 2016 izlemenin sonu olan 2016 sezon bitimine kadar tabloda gördüğünüz 134 milyon euro zararı kapatması mümkün değil. Galatasaray'ı 1+1 olarak Avrupa kupalarından men edilmesini istiyor. Bu bir karar niteliğinde değildir. Bu sadece bir mütaladır. Görüşlerini o şekilde bildiriyorlar. Komite bizi davet edecek. Ve orada biz görüşlerimizin kendilerine tekrar ileteceğiz. Bu manada savunmamızı tekrar ve daha gelişmiş bir şekilde, en iyi şekilde yapmaya devam edeceğiz. Ve Galatasaray'ın bu olaydan herhangi bir zarar almaması veyahut da çok kabul edilebilir bir cezayla çıkması için elimizden gelen çabayı sarf edeceğiz. İnceleme komitesi şöyle bir yorum da yapıyor. Diyor ki, tabii Galatasaray'ın marka değeri burada çok önemliydi. Galatasaray bir sene turnuvalardan men edelim. Cezanın esası 2 sene. Birinci sene men edelim fakat ikinci sene hesaplarda bir iyileşme de var. Dolayısıyla Galatasaray'ı izleyelim. Eğer 2016 sonunda zararı 10 milyon euro seviyesine indirirse ve onu takip eden 2017 sezonunda gene bu 10 milyon euro seviyesinde zararla kapatırsa, yani ikinci sene verdiği cezayı askıya alıyor. Eğer bu hedefe ulaşırsak sadece bir sene verilmesi üzerinde tavsiyede bulunuyor bir üst kurula. Galatasaray Spor Kulübü son 10 yılın faturasını bugünlerde ödemek zorundadır. Bu acı reçete hiçbir zaman Galatasaray'ın sportif faaliyetlerindeki hedeflerinin şaşması anlamına gelmez. Elbette Galatasaray dün olduğu gibi, daha önce olduğu gibi, şampiyonluklar yaşadığı dönemdeki gibi sportif başarının hiçbir zaman eksilmesine müsaade etmez. Onun için ama bu aksiyon planını açıkladığım gün göreceksiniz ki sportif başarı ihmal edilmeden de Galatasaray Spor Kulübü'nün zararının engellenmesi mümkündür. Her şey Galatasaray için daha güzel olması için ben ve yönetim kurulu arkadaşlarım büyük bir çaba içindeyiz. Herkesin bize güvenmesini istiyorum. Galatasaray Spor Kulübü eğer Avrupa hayalinden men edilmezse bu tablo geçerli bir tablo. Bu tabloyla hayat devam edebilir mi arkadaşlar? Allah aşkınıza, yani bunu sadece kupalardan men şeklinde yorumlamayın. Ben bütün Galatasaraylılara sesleniyorum. Ve Türk futboluna da sesleniyorum aynı zamanda. Bu tabloya sahip hiçbir spor kulübü hayatiyetini devam ettiremez.